Evet. Şimdi abi Allah. Bu ne lan?
Lan.
Aa, T alamıyor ki.
Niye hiçbir şey alamıyorum ben? Nasıl açıyorduk?
Alı gel lan buraya.
Ha 3 üçgen. Ah! Ya of Kerem ya. İnsan bir bekler ya.
<laughs> Kazandım, kazandım.
Çok acımasızsın. Şimdi ayvayı yedim.
Evet.
Bura benim bölümüm. Gel. Gel. Oo! <laughs> Ben de öldüm.
<laughs> Beraber.
Ya of ya. Sen nasıl öldürdün beni? Dur.
Hayır.
Şimdi ayvayı yedin. At! Allah. Gel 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 gel. Düş. Allah.
Hayır.
Aa, aşağı gitti.
Roketim bozuldu. Aşağı gittim.
<laughs>
Roketim bozuldu.
Allah. Allah.
Kafana odun atacağım. Böyle.
Allah.
Hayır.
<laughs> Gel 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 gel. Allah. Allah. Ah, git. Git lan. Git. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Ya sen beni vurabileceğini mi zannettin ya? Gel buraya gel. Gel gel. Kaçma. <laughs>
Hayır ya.
Oha kılıç. Gel bakayım. Gel. Aa, kendim vurdum ya. <laughs> Ya kendim vurdum ya. Ay, ah ah gel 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 gel.
Allah
<chuckles> Kapıyı deldim.
kapıyı deldi ya. Neyse görürsün sen şimdi ben kazanacağım.
Aa, hiçbir şey çıkmadı lan.
<laughs>
<chuckles> Ah be. Aha. Ayva yedin. Bu ne ya? Ya müzik aleti çıktı ya. Oh. <chuckles> Kafana atacaktım. <chuckles> Kerem o ne kafandaki buzdolabıyla geziyorsun ya.
Buzdolabıyla geziyorum o kadar.
Aha ayva yedin. O. Harekete bak harekete. Benim hareketimi çaldın.
Allah. Oh, let's go.
Gel lan buraya. Aha. Aa ya. Kendim vurdum ya. Haksızlık. Ya neredesin?
Allah.
Heh.
Allah.
Allah. Allah.
Bu aslında hiç dandik bir şey ama.
Allah.
Bu tulum atıyor.
Lan lan. Hayır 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 hayır. <laughs> Tavuk oldum ya. <chuckles>
Oh oh. Kazanıyorum.
Yahni oldum.
Oh kazanıyor. Şimdi taş atacağız. Bak şimdi.
Öf.
Benim buzdolabı.
Yuh ya.
Uy.
6-3 ne abi?
Buzdolabı kaç kaç ton bak. Buzdolabı kaç ton?
<chuckles> Hile yapıyorsun. O buzdolabı seni koruyor bence. Oh! Öldün mü?
Ya bir dakika ya.
Heh.
Havai, evet elimde havai fişek vardı bu arada.
<chuckles> Hadi bakalım. Allah be ölmedi. A! Ya! <chuckles> Kerem benim sinirimi bozuyorsun bak çocuk.
<laughs>
Oğlum bak. Oğlum bak git. O! Çok iyiydi bu.
Fena vurdu yalnız he. İyi vurdu.
<chuckles> Neredeyse benim elimde patlıyordu yalnız. Allah! A! Bak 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 bak.
Ya nasıl ya?
<laughs> Çok iyiydi.
Nasıl ya?
<laughs> Onun replay'ini izleyeceğim.
Çok fena.
Allah. Bak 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 her yere.
Hayır.
Ah! Ya! Görmedim onu. <chuckles> Ya. Hadi bakalım yahni oldun.
Yahni aldım ha görürsün. Şimdi ben seni bir güzel yahni yapayım da gör.
Ben buradan kazanayım da sen asıl o zaman gör. Bak seni nasıl öldüreceğim bak. Çok teknik bir... Gel. Ah! Kafana basacaktım ya.
Çok tek. Ya biliyorum ben bunu.
<laughs>
Bunu biz de biliyoruz.
Senin yaşın kadar oynadım diyorsun ha.
Ben burada merhaba. Batarya. Hayır hayır.
Gel bakayım.
Gel lan.
Silah nereye gitti ya? Allah. <laughs> <chuckles> Çok güzel uçtun.
Uçuşumu gördün mü?
Aha. Seni şu alevin içine atayım da görsen. Allah. Çık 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 çık. Aha, aha yandı. Git git yaklaşma bana. <laughs> Oh yiyeyim şu tavuğu. <chuckles> Oh, yom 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 yom. <chuckles>
<laughs>
Ya.
Kendisini öldürdü.
<laughs> Ben kazandım.
Oh. Ya he he ya.
Ben kazandım.
Hayır.
9.
Kazanamazsın.
9. Ya bir farkla da olmaz ki ya.
Kazandım, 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 kazandım.
Ya Kerem ya çok gıcıksın.
Ha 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 ha.
Ver lan kupamı.
Kupa kupa.
Benim o kupa. <chuckles> Hadi devam. Güzel.
Oo.
O abo. O sıkıntı. O sıkıntı.
Gel la.
<chuckles> A! Ölmedi mi? Git. Lan ya of ya.
Abo. Bu sıkıntı kanka.
Gel gel. Hadi hadi. Ya. Lan düşeceğim. Oo fena kapışıyoruz ha.
Abo.
Ah, ah düşeceğim düşeceğim. <laughs> Düşerken vurdum. Aa, berabere kaldık ama olsun. Ah ah git git lan. Ah ya. <chuckles>
Çok iyiymiş yalnız ha.
Çok iyi ya. Allah. Aha öldü. Oh.
Öf ya. Görürsün sen şimdi.
<chuckles>
Ben seni bir güzel bir bombasıyla patlatayım da gör.
Ya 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 çok pisliksin ya. <laughs> Beynimi kontrol etti ya. Yuh.
Bir koydum öyle.
Ya Kerem bak sinirimi bozuyorsun. Tamam sen ayvayı yedin şimdi. Asıl gerçek oynayışıma başlayacağım.
Oo.
Hayır.
<laughs>
Sen şimdi ben sen.
Aynısını sana yaptım. <chuckles>
Ya. Ya ballı ya.
Gel.
Hayır.
Woohoo! <laughs> Eğildim ya ben. <chuckles> Vuramadım.
Ya ben de eğileceğim, ben de eğileceğim.
Allah! Git. Neredesin lan? Allah! Ya Kerem.
<sighs>
İkimiz de. <laughs> Ya çok gıcık ya.
Bu da ne geldi?
Woohoo! Çok iyiydi. Çok iyiydi. <chuckles>
Ya nasıl ya? O.
Aha. Bak ya. <scoffs> Saçmaladım yani resmen. Bu sefer ben öndeyim.
Ya hayır ya. Hayır.
Ne hayır ya? Nasıl? Oha, eşitiz. Vay! Baş başa.
Ama ben ilk şeyde kupayı ben aldım.
Ya burası çok kafa karıştırıcı. Üf. Attım. Ya ayıp ama ya. Kendi kendimi öldürdüm. Ya <chuckles> Kerem.
Ha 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 ha.
Nasıl yaptın onu ya? Sen orada nasıl durdun? Ben vurdum seni.
Hayır, hayır. Ha.
Lan lan. Hayır hayır hayır. Ah, oh. Yuh! Yuh! Lan nasıl vurdun öyle sen beni?
Balyoz yalnız. Uy.
<laughs> Kıçından vurdum.
Orada onu şey biliyor musun?
<chuckles>
Onu böyle karaya basılı tutunca şey oluyor.
Evet.
Oha.
Bak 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 hareketlere bak bak bak. Ya biliyordum var ya böyle olacağını. <chuckles>
Boş.
<chuckles> Başa çıkamıyorum ya bebeyle. Bak ya hep berabere oluyoruz. Da bir puan öndesin sanırım.
Ee,
Yenmem lazım. Çok dikkatli oynamam lazım.
ben bu ayağım kayıp düşecek sanıyorsun değil mi? Nasıl? Oh la la.
<laughs> Kafana vurdum.
Ne deniyordum ya?
<laughs> <chuckles>
Ya dur ya, bir şey söylüyordum ya.
<laughs> Gene berabere ya.
Ya da bir dakika, bunları nasıl çıkarıyorduk ya? Tamam bir dakika.
Ya <chuckles> ya of ya. Kafana çarptı az attım.
Evet.
<laughs>
Ya
Allah. Bak ya, ya ateş yapıyor. Aha. Hayır. Ah, o aldım vallahi. <chuckles> Son anda.
kendi şeyime düştü.
Kerem bu sefer öndeyim sanki.
Bak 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 harekete bak. Bak bak harekete bak. Ya tamam hadi kılıça kılıç. Tamam, kılıç var mı başka? <chuckles> Sen bilirsin. <chuckles>
Ben ama şey yapıyordum.
<chuckles> Allah. Ya aşağı düştüm ya.
<laughs>
Of. <chuckles> Hadi bakalım. Bir ben kazandım, bir sen kazandın. Kupam ver.
Ha ha ha.
Kupam ver.
Hayır.
Ver kupamı.
<laughs>
Ya kupamı ver ya. Ya of Kerem, çok gıcıksın ya.
Ay, ay.
Çok gıcıksın.
Ha ha ha.
İyi hadi bakalım.
Hadi bay bay.